Spider-Man Jameson'a dava açıyor. Hikayemiz Puck ve She-Hulk'ın bir diğer adıyla Jen'in bir çatıda Spider-Man'in ilgisini çekmeye çalışmasıyla başlıyor. Spider-Man bu işareti görüp geldiğinde Spider-Man onu çağırma nedenini soruyor. Puck ise kendini tanıtıyor ve Spider-Man'e onun hayatını kurtardığı için bir iyilik yapmak istediğini ve bu iyiliğin de Daily Bugle haberlerini yazan J. Jonah Jameson'dan bunca zaman Spider-Man hakkında yanlış bilgiler ile toplumu doldurup ve Spider-Man'i taciz edip bundan yüksek paralar kazandığı için yasal yollarla intikam alabileceği bir yoldan bahsediyor. Ve Spider-Man buna katılıp teklifi kabul ediyor. Sonrasında Ditto yani şekil değiştirici Jonah Jameson'ı dava ile ilgili bilgilendirmek için ofisini ziyaret eder. Jonah bu durumda aşırı sinirlenir ancak davaya gitmek zorundadır. Peter durumu sırrını bilen tek kişi yani M J'ye anlatır. Ancak M J bu durumdan emin değildir ve aralarında bu davadan gelebilecek parayı konuşurlar. Tam o sırada M J bu paranın Peter Parker için değil Spider-Man için yazılacağını hatırlatır. Sonrasında Peter kabullenir ve paranın bir bölümünü bağışlayacağını, bir bölümünü ise Spider-Man için kullanabileceği şeyler için kullanacağını söyler. Mesela örümcek adam sığınağı, örümcek araba, kocaman örümcek robot. Sonrasında Puck ve She-Hulk'ın spor salonunda konuşmasına geçiyoruz. Puck bu davanın onun için çok önemli olduğunu ve bu yüzden She-Hulk'ın davayı yönetmesini istediğini söylüyor. Bu arada She-Hulk yani Jen aynı zamanda çok iyi bir avukat. Bu konuşma sonrasında Jen başta kabul etmese de sonrasında kabul eder. Sonrasında Scorpion ve Smith'in konuşmasına geliyoruz. Scorpion iki en büyük kötü düşmanının yani Spider-Man ve Jonah'ın birlikte mahkemede olacağını, Spider-Man ve Jameson'ın birlikte mahkemede olacağını ve bu yüzden ikisini bir anda alt etmek için bir fırsat doğduğundan bahseder ve Smith'ten örümcek avcılarının yardımını sağlamasını ister ve Smith kabul eder. Duruşma gününde Jonah Jameson'ın oğlu John Jameson duruşmaya babasına karşı tanık olmayı kabul eder. Hakim gelir ve duruşma başlar. Bay Puck, hakime Spider-Man'in birçok kişinin hayatını kurtardığını ve Jonah Jameson'ın yazdığı gibi biri olmadığını açıklar. Ve sonrasında John Jameson'u yani Jonah Jameson'ın oğlunu tanık olarak çağırır. John Jameson hakime Spider-Man'in onun hayatını kurtardığını ve eğer zamanında destek sağlanmasaydı şu an ölmüş olacağını anlatır. Aynı zamanda babasının Örümcek Adam'ı A B D olayını planlamakla suçladığını Daily Bugle'ın ön kapağında yazmıştır. Ki NASA soruşturmalarında böyle bir kanıt bulunamamıştır. Sonrasında polis memuru tanık olarak gelir ve Jameson'ın onun Spider-Man'i tutuklaması için ikna etmeye çalıştığını söyleyerek gerçekte Kum Adam, Elektro veya Mysterio olduğunu söyleyip sürekli yanılttığını anlatır. Jonah araya girerek yanılmasının nedeni olarak fotoğrafların Peter Parker tarafından çekildiğini ortaya atar. Ancak yargıç Jameson'ı susturur. Başka bir tanık çağırır. Bayan Brandt. Bayan Brandt, Jameson'ın depoda Doktor Doom tarafından meydana gelen yangını Spider-Man'in çıkardığı ile ilgili bir haber yapması sonucunda daha fazla para kazandıracağını söylediğini açıklar. Sonrasında yine Daily Bugle'da çalışan başka bir tanık da aynı şekilde reklam bütçelerinin yarısından fazlasının reklam panolarına gittiğini açıklar ve bu reklam panolarında şu yazıyor: Spider-Man efsane mi yoksa bir tehdit mi? E bu sayede Daily Bugle'ın dolaşımını yüzde üç yüz arttırdığını da eklerler. Sonrasında Puck Spider-Man'i davaya çağırır. Ancak Jameson Spider-Man'in maskesi hakkında itiraz eder ve onun Spider-Man olduğunu nereden bilebileceklerini söyler. Sonrasında Puck hakime Avengers'ın kimlik tarayıcı tarzı bir cihazı ile bunu kanıtlayabileceklerini anlatır ve Spider-Man kimlik testinden başarıyla geçer. Sonrasında Spider-Man hakkında olan yazıları Spider-Man'e gösterilir. Spider-Man ise bu hiç olmadı. E bu da olmadı. E bu da hiç olmadı. Tamam, bu oldu. Ama bu şekilde değildi. Ha bir de şu fotoğraf beni kilolu göstermiş derken fotoğraf Puck Spider-Man'e sorar ve der ki sence Jameson senden neden bu kadar nefret ediyor? Spider-Man ise başlarda gerçekten bilgim yoktu. Ancak yıllar sonunda ve biraz düşünce sonrasında Jonah'ın benden neden bu kadar nefret ettiğini anladım der ve nedenini açıklar. Çünkü ben siyahiyim. Jameson aniden terlemeye başlar ve şey bilmiyordum cidden. Kesinlikle buna karşı değilim. Hatta bazı arkadaşlarım derken Spider-Man şaka yaptım pardon der. Ve odadaki kişiler gülmeye başlar. Sonrasında Jameson'ın avukatı Spider-Man'i defalarca Jameson'ı taciz ettiğini söyler. Örnek olarak sandalyesini ağa sardığını, yüksek yerlerde ağa asılı bıraktığını söylerken Spider-Man ona karşı yaptığı şeylerin ve söylediği yalanların bir karşılığı olarak yaptığını açıklar. Ancak sonrasında Kaptan George ve Gwen Stacy'nin ölümüyle bir ilgisi olduğunu ve dünyaya bir simbiyotu getirdiğini ve bu simbiyotun aynı zamanda birçok kişinin ölümünden sorumlu olduğu Carnage'i yarattığından bahseder. Sonrasında Pug ve Jen Spider-Man'in bu durumdan stresli olduğunu düşünüp ona iyi bir şekilde geçtiğini, bir sorun olmadığından bahsederken Spider-Man durumun bu olaydan değil örümcek sezilerinin harekete geçmesinden olduğunu açıklar. Sonrasında bir mektup gelir. Mektupta Scorpion'un ve bir örümcek robot ordusunun mahkemeye doğru ilerlediğini açıklar. Sonrasında Jen ve Spider-Man durum ile ilgilenmeye giderler. Bu sırada Jameson Spider-Man yokken bu tarz süper kötülerin olmadığını açıklar. Ancak Puck birçok süper kötünün Jameson'un suçu olduğundan bahseder. Çünkü Scorpion'u o kıyafete koyan kişi aslında Jameson'dır. Bununla birlikte birçok kötünün doğuşunda da Jameson'ın parmağı olmuştur. Bu sırada She-Hulk yani Jen, Scorpion'a şu anda Jameson'ın multimilyonluk bir davayı kaybediyor olduğunu ve bunun ölümden beter olduğunu söylerken Spider-Man sürpriz bir saldırıyla Scorpion'u bayıltır. Davaya dönüyoruz. Puck bu, bu süper kötülerin doğuş nedenlerini anlattıktan sonra asıl tehlikenin Spider-Man değil Jameson olduğunu açıklar ve Jameson'ın pisliklerini Spider-Man'in temizlediğini söyler. Peter ile M J'ye dönüyoruz. Peter ve M J restorandayken Bir kişi Peter'ın davaya çağrıldığından bahseder. Sonrasında Puck, Peter'a bunca zamandır The Bagel'ın fotoğraflarını çektiğini sorar ve Peter de evet der. Sonrasında bazı fotoğraflarda Spider-Man olarak gözüktüğünü, yani sahte fotoğraflar çektiğini öne sürer. Peter tam olarak açıklama yapamadan sahte fotoğraflar çektiği ortaya atılır ve artık bu yüklü ödemeye Peter de katılır. Sonrasında Peter elbette kendine bu kadar yüklü bir parayı ödetmek istemez. Bu yüzden avukatı Pug'a bir anlaşma yapmak istediğini söyler. Pug çok şaşırır çünkü davayı kazanıyorlardır. Ancak tabii ki sorun Spider-Man'in gizli kimliğinin Peter olması. Sonrasında bir anlaşma yazılır ve bu anlaşmada Jameson ve Peter'ın resmi şekilde özür dilemesi ve bir gün boyunca tavuk kıyafeti giymelerini teklif eder. Jameson başta kabul etmez ancak üç milyon doları duyduktan sonra mecbur kabul ederler ve bir gün boyunca tavuk kıyafetiyle dolaşırlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz çizgi roman bölümlerini sizlerin desteğiyle yapıyorum. Bu yüzden desteğinizi abone olarak ve videoyu beğenerek gösterirseniz çok sevinirim. İyi günler.